F tam sayılardan pozitif tam sayılara tanımlı, tanımlanmış. E, fonksiyonlarda biliyorsunuz tanım ve değer kümeleri çok çok önemli. Fx eşittir mutlak x artı iki olduğuna göre f fonksiyonu birebirdir diyor. Bakalım her elemanın görüntüsü farklı olacak. Oysa x'e eksi bir de versem fx üç çıkar, bir de versem üç çıkar. Dolayısıyla fonksiyon birebir bir kere değildir. Şimdi içine fonksiyon ne demekti? Örten olmayan fonksiyonlara içine fonksiyon denirdi. Ee, bu fonksiyon örten mi ona bakalım. Ee, örten fonksiyon neydi? Değer kümesiyle görüntü kümesi birbirine eşit olacak. Şimdi diyor ki bütün pozitif tam sayılar değer kümesinde olacak. Oysa x'e mutlak x'in en küçük değeri, bunun minimum değeri sıfırdır. Sıfır verdiğimde mutlak x artı iki, e, iki çıkar. E, buradan bir ve e, eksi biri bulamayız. Dolayısıyla e, şey özür dilerim, biri bulamayız. Çünkü mutlak değer x artı ikinin e, bire, bire eşit olduğunda mutlak değer x eksi bire eşit olur. Bu da mümkün değildir. Dolayısıyla fonksiyon örten olmaz. Örten olmayan fonksiyona da içine fonksiyon denir. Doğrudur. F fonksiyonun görüntü kümesi iki kapalı sonsuz açık aralığıdır diyor. Bakın bu da yanlış. Çünkü e, biz fx eşittir mutlak x artı ikide x gördüğümüz yere hep tam sayılar, tam sayı vereceğiz. Oysa bunun içinde görüntü kümesinde e, tam sayı olmayan e, rasyonel sayılar da var. İrrasyonel sayılar da var. Dolayısıyla görüntü kümesi bu olmaz. Görüntü kümesi tam sayılardan oluşur. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevap yalnız iki Bursa olur.